Burdur'un Ağlasun ilçesinde yaşadığı ortamın zor şartlarını fırsata çeviren 22 yaşındaki Büşra Öğüt yeteneğini doğada sergiliyor. Taştan ağaca, asma kilitten gazoz kapağına kadar birçok nesnenin üzerine çizimler yapan Öğüt bu eserlerini ilerleyen zamanlarda açık hava sergisinde sergilemek istiyor. Burdur'un Ağlasun ilçesinde 1100 rakımlı Akdağ Yaylası mevkiinde hayvancılıkla uğraşan ailesiyle birlikte bir dağ evinde yaşayan ve çobanlık yapan Büşra Öğüt tam bir resim tutkunu. Küçük yaşlardan beri dağ, taş, ağaç, gazoz kapağı ve asma kilit gibi nesnelerin üzerine resim çizerek keşfettiği yeteneğini liseyi açıktan okurken daha da geliştiren Öğüt, yaptığı işi meslek haline getirebilmek için Mimar Sinan Üniversitesi Grafik ve Tasarım bölümünü kazandı. Şu anda 4. sınıfa geçen Büşra Öğüt eğitimini bir an önce tamamlayarak mesleğe atılmak istiyor. Taş ve ağaçlara daha çok portre resimler çizen Öğüt, çizim malzemelerini yine doğadan kullanıyor. Resimlerinde kömür, kül ve toprak gibi ürünleri tercih eden Büşra Öğüt heykeller yapıyor. Mezar taşlarından kadın benini oluşturuyor.
Çocukluğumdan beri resim ve bu şekilde heykeller yapıyorum. Daha sonrasında açık öğretim lisesine geçmemle açıkçası bunun daha çok farkına vardım ve yapmam gereken işin, hani yapmaktan zevk aldığım şeyin bu olduğunu fark ettiğimde Mimar Sinan Üniversitesi'ni tercih ettim. Bu şekilde doğada çalışmalar yapıyorum.
Eserlerinde zaman zaman toplumsal olayları işleyen Öğüt, son olarak kadın cinayetlerine dikkat çekmek amacıyla mezar taşlarından bir kadın bedeni oluşturdu. Öğüt, ilerleyen zamanlarda doğada yaptığı tüm çalışmaları bir açık hava sergisinde sergilemek istiyor. Çocukluğundan beri resim ve heykeller yaptığını belirten Büşra Öğüt, liseyi açıktan okumaya başlamasıyla birlikte yapmaktan keyif aldığı işin bu olduğunu fark ettiğini söyledi.
Veya resimde bir kısıtlama olmaması gerektiğini düşünüyorum. Hani bu kısıtlamaya karşıyım ben. Bu yüzden hani aslında içinde bulunduğum yerin de bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Hani bunun bu şekilde oluşmasında. Çevrede bunlar çok fazla ve içimden hani bu şekilde geliyor. Bunları hani değerlendirmek geliyor. Ve aslında hani doğaya baktığınızda çok fazla hani şey görüyorsunuz. Çok güzel şeyler ve bir aslında bir sanat var doğada.
Yaptığı çizimleri görmek için vatandaşların kaldıkları yere kadar gelmek istediklerini belirten Öğüt, bu nedenle ilerleyen zamanlarda bir açık hava sergisi oluşturmak istediğini kaydetti.
Bana ilham verdiyse onu kullanıyorum. Mesela burada bir ağaç görmüştüm ve Bob Ross'un en çok çizmeyi sevdiği şey ağaçtı. Mutlu ağaçlar çizmeyi çok seviyordu. O yüzden ben de onu bir ağaçta çizerek hani bir ağaçta anısını yaşatmak istedim. Yani aslında şey, hani ne görüyorsam ve ne bana bir ilham veriyorsa, hani bir şey aklıma getiriyorsa onu kullanıyorum. Hani genellikle taşlarda odun kömürleri ve taşları kullanıyorum. O şekilde çizmek daha bana zevk veriyor, mutluluk veriyor.
Toplumsal Ziyarete gelenler de oluyor. Hani haber verip hani gelmek isteyenler de oluyor. Bu nedenle bir hani açık hava sergisi yapmayı düşünüyorum. Hani bir kapalı bir alanda olmaları gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü hani zaten bir doğadalar ve doğanın içerisindeler. Ve o yüzden hani ait oldukları yerde kalmaları gerektiğini düşündüğümden bir açık hava sergisi yapmayı düşünüyorum hani ilerleyen zamanlarda.